2-0 kazandıkları Kasımpaşa maçının ardından Slaven Bilic o gün stoper pozisyonunda oynattığı Necip Uysal hakkında metiye dolu cümleler kurarken onu Pulp Fiction filmindeki Harvey Keitel tarafından canlandırılan Mr. Wolf karakterine benzetmişti. Sebebi ise çok netti. Mr. Wolf kendisini her tanıtışında isminin ardından şunu söylüyordu: I solve problems. Yani ben sorunları çözerim. O dönemde bu benzetme çok insanın dikkatini çekmedi belki. Ama Türk futbolunda birçok isim unutulmaz karakterlerle bağdaştırılabilir diye düşündük ve dinleyicilerimizin de katkısıyla bir oyuncu kadrosu oluşturalım dedik. Renk olarak benzemese de duygularını olumlu anlamda kontrol etmeye başladığı dönemlerde kalesinde devleşen ve büyüyen bir volkanı Hulk gibi görmek çok zor olmasa gerek. Mevkisinin Türkiye'de bir numarası olan Mehmet Topal zaten lakabından dolayı da karakterini hemen oturttu. Her yere uçan kaçan, ulaşan, ağlarını her boşluğu doldurmak için kullanabilen ve bir o kadar da mütevazi bir isim. Örümcek Adam. Aynı mevkiden gidelim. Beşiktaş'ın Kanadalısı, ayakları zaman zaman sanki metrelere uzanan, sanki senden uzakmış gibi durup bir anda yanında biten ya da ayağından topu alan Atiba'yı Street Fighter'ın Nirvana'ya ermiş olan Hindistanlısı Dhalsim karakterini oynaması için ikna etmemiz çok zor olmaz herhalde. Sizlere karikatür animasyon dünyasının tembel ama bir o kadar zeki, bir o kadar vurdum duymaz, bir o kadar herkesin çok sempatik bulduğu karakteri sorsak Garfield isminin çok sık gelebileceğini tahmin edebiliyoruz. Peki bu özelliklerin hangisi eski bir futbolcuda toplanmış desek, çok çalışmaktan haz etmese de futbol zekası üst mertebelerde gezen, bir yandan da herkesin sempati beslediği Sergen Yalçın isminden başkasını tasavvur edemezdik aklımızda. Gittiği her takımda oyuncusuna değer katan Burak Yılmaz'ın, Volkan Şen'in ve daha nicelerinin yeniden ayağa kalkışının baş mimarı olan Şenol Güneş, futbolcu havuzunun sprinter ustası değil de nesidir? Türkiye'nin son dönemlerdeki en iyi serbest vuruşçusu, vurduğu topu çok yüksek bir yüzdeyle hedeflediği kaleye ya da takım arkadaşına göndermeyi başaran Mehmet Ekici, İkinci Dünya Savaşı'nın gerçek efsanelerinden birisi olan Enemy at the Gate filminde hikayesi Jude Law'un aktörlüğünde anlatılan Sniper Vasily Zaitsev'in yeşil sahalara sirayet etmiş halidir. Ve tabii ki Galatasaray'ın unutulmaz kaptanı, cesur yüreği Bülent Korkmaz. William Wallace gibi saha içinde esip gürlediğinde, takım arkadaşlarını zafere inandırdığında ve en çok ter akıtan o olduğunda onun arkasından gelmeyecek bir isim bile bulamazdınız. Ve daha niceleri. Çok konuşmayı seven Olcay Şahan ve Ice Age'deki Sid, Sadri Sarıoğlu ve Küçük Enişte.
Küçük enişteyi parçalamışlar. <laughs>
Hı? Bana bak, doğru konuş. Ben kimseden dayak yemem.
Varlığıyla hep işleri toparlamayı başaran Roy Donovan ve Egemen. Olağan Şüphelilerdeki Verbal karakteri ve Cüneyt Çakır. Saha dışında tıpkı bir Doktor Jekyll, saha içerisinde ise aynı bir Mr. Hyde. Emre Belözoğlu.